ويولوهم من يتولوا يعذبهم عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Bismillah. Şeriat hablini elinde gel al. Şeriat, şeriat arkadaşlar normalde lügat olarak yol demek. Lügat olarak ne demek şeriat? Yol. Estağfirullah. Sümme cealnâke alâ şeriatin minel emri fettebi'ha ve lâ tettebi' efâ'ellezîne lâ ya'lemun. O kadar allak bullak ki ortalık. Bak şimdi. O şeriat. Arkadaş yani. Mesela Hristiyan bunu söyler anlarım. Yahudi bunu söyler anlarım. Putperest bunu söyler anlarım. Ama bunu kim söylüyor? Caminin önünde cami namazdan çıktılar. Konuşuyorlar. Ben şeriatçı değilim. Bu kadar saçma sapan, bu kadar aptal, bu kadar gerizekalı, bu kadar manasız, bu kadar ne ödüğü belirsiz, yani bu kadar kendinden habersiz laf olur mu arkadaşlar? Ama oluyor mu? Oluyor. Niye oluyor?
Söylediği için. Cahillik.
Ha? Çünkü kendi başına. Çünkü kendi başına. Çünkü doğrularını kendi tespit etmeye çalışıyor. Öyle zannediyor, kendi tespit ettiğini zannediyor. Halbuki ona ona şırınga enjekte ediyorlar her mevzuda. Tamam mı? Sen çok akıllı adamsın, şöyle adamsın, böyle adamsın deyip bir taraftan da böyle enjekte ediyorlar ona. Yani kusura bakmayın, affedersiniz, hani sivri konuşuyorum ama böyle yani. Hani ben gavurum demekle aynı manadadır bu. Ben gavur Müslümanım demekle aynı manadadır bu. Bir arkadaş vardı. Bu Umre hani turlar var ya, o öyle bir firmada çalışıyordu. Şimdi anlatıyor, tamam mı? Buradan kalkmış teyzeleri, amcaları şeye götürmüş, tamam mı? Umre, Umre'ye götürmüş. Şimdi tabii yaşlı insanlar bir şey de bilmiyorlar. Aldı şimdi onları götürdü. Onlara anlatıyor. Bak dikkat et şimdi bak. Dikkat et şimdi. Teyzeyi anlatıyor şimdi. Tamam, teyzeler, amcalar böyle. Teyzeciğim bak burası Kabe. Tamam mıyız? Tamam. Oğlum sen beni niye Kabe'ye getirdin? Ben Umre'ye gidecektim. Benim Kabe'de ne işim var? Oğlum sen beni niye Kabe'ye getirdin ya? Ben Umre'ye gidecektim. Sen beni Kabe'de benim ne işim var? Ya bunu seksen yaşındaki nine söylediği zaman güler geçersin lan, ninedir dersin. Tamam mı? Ama abi sen akıllı adam geçiniyorsun. Akıllı adamdan bu lafı, akıllı adam geçinerek bu lafı söylüyorsun lan.
Peki dikkat et. Bu adam benim Kabe'de ne işim var dedi bu teyze. Kabe'ye küfretmedi ama. Ama bir de ben Umre'ye gidecektim deyip Kabe'ye küfretseydi, e şimdi sen şeriatı küfrediyorsun. Ben gavurum demektir ya. Ya. Çok akıllı adamsınız siz. Açın Kur'an'ı bakın yapın. Ha, tabii görürsünüz ahirette. Görürsünüz ahirette. Kendi başına olmaz abicim. Kendi başına hiçbir iş ne yapmaz? Olmaz. Ne iş yapıyorsun? Elektrik mi yapıyorsun? Tamam, bu elektrik elektrik yapıyormuş, tamam mı? Ben elektrik yapacağım. Daha bak dakika bir gol bir. Yani sözü bile yanlış değil mi? Ben elektrik yapacağım. Ondan sonra gittim bir tane dükkan açtım. Oraya da tabela astım. Elektrik yapılır. Dükkan açtım ben oraya. Bana gelir misin müşteri olarak? Niye?
Gelirim ama tanımadığım için. Elektrik yapılır nasıl olacak?
Abi benim önce ne yapmam lazım?
Seytan
Önce bilen bir adamın yanına gitmem lazım. Önce bir, bilen bir adamın yanına gitmem lazım. Öyle artistlikle olmuyor. Bilen bir adamın yanına gitmem lazım. Bilen bir adamın yanına gidince ne yapacak adam bana? Tesisat döşetmeyecek. Çay getir götür diyecek önce. Şurayı süpür diyecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Böyle başlamam iş. Şurayı süpür diyecek. Çayı götür diyecek. Su getir diyecek. Onu yap diyecek. Bunu yap diyecek. Aradan geçecek üç sene beş sene ben ondan sonra öğreneceğim. Öyle ben akıllı adamım öyle olmuyor kardeşim. Doğru mu yanlış mı? Hepinizin sanatı mesleği böyle değil mi? Ama dine gelince ben kendim yaparım. Ha yaparsın sen. Anladınız mı şimdi? Ama öyle diyorlar, sen yaparsın diyorlar. Yani Allah'la kul arasında olmaz. Niye elektrik kablosuyla benim arama usta giriyor? Niye oluyor ustası? O, onsuz da olmuyor zaten. Giriyor değil, onsuz olmaz. Usta olmazsa ne yapmaz? Olmaz. İsmini bile beceremem. Elektrik yapılır derim ben. Ben bilmem ki. Bilmem ki. He? Bütün hepinizin bir sanatı, bir mesleği var değil mi? Hepsi böyle değil mi? Hepsi böyle kardeşim. Başka iyi olmaz yani. Çivi çakabilir misin? Abi birinden çivi çakmayı görürsün. Yanında çivi çakmıştın. Ha dersin çekiç vuruluyor, çakılıyor, çakarsın. Öbür türlü bilmezsin ki.
Ama dine gelince çünkü ben yaptım oldu. Çünkü çünkü ha elektrik alırsın kabloyu, tutarsın böyle, ne olursun söyle. Gidersin, görülüyor. Tamam mı? Ama ötekine gelince ben yaptım oldu. Çünkü dünyada görülmüyor. Çünkü dünyada ne olmuyor? Görülmüyor. Caminin kapısının önünde ben şeriatçı değilim diye bağırıyor. Namazdan çıkan adam, namazdan çıkan adam bağırıyor böyle. Ama çarpıldığı gözükmüyor. Çarpıldığı gözükmediği için belli olmuyor. Ama o iş elektrikte olsaydı un ufak olmuştu. O un ufak olmuştu, toz olmuştu, o kömür olmuştu. Onu görenler de anlamıştı böyle olunca kömür oluyor diye. Anladınız mı arkadaşlar? Onun için göbeğinde olun. Kitaplardan ayrı kalmayın, hocalardan ayrı kalmayın, şeyhlerden ayrı kalmayın, cemaatten ayrı kalmayın. Kendi başınıza olursanız, bak dikkat et mesela konuşurken önüme söyleyince ben bir sıralama yaptım mı? Sıralama yani sıra olarak böyle yapmadım. Mesela kitaptan ayrı kalmayın. Hayır kardeşim, başında hoca olmazsa kitap sana zarardır. Hayda. Başında hoca olmazsa kitap sana nedir? Şöyle düşün. Başında elektrikçi usta olmasa ben kitaptan elektrikçiliği öğrenebilir miyim? Çarpılırım abicim ben ya. Zarardır bana. Bak şu anda, şu anda ben derim ki ben cahilim, bilmiyorum, elimi dokundurmam. Ama üç tane kitap okuyunca bir de biliyorum havaya girersin, ondan sonra çarpılırsın. Hiç bilmemekten daha kötü olur o. Biliyorum diye havaya girersin. Anladınız mı burayı? Başında bir yol gösteren yoksa kitap da tek başına olmaz. Kitap lazımdır ama önce yol gösteren, sonra kitap lazımdır. Kitapla beraber hiçbir sanat tek başına ne yapmaz? Olmaz. Kitap okumakla beraber doktor ne yapmazsın? Olmazsın. Mesela o eğitim hastaneleri var, değil mi? Çocuklar okumuşlar mesela, değil mi? Orada profesörlerden ne yapıyorlar? Görüyorlar. Niye? Okumadılar mı onları? Okumadılar mı?
Okudular.
E yani görecek ama.
Ama öğrenmediler.
Görecek. Aferin oğlum. Bak çok güzel laf söyledi ha. Ha? Okudular ama ne yapmadılar? Öğrenmediler onu, kanıksamadılar. Ya dünya böyle, din de böyle yani. Olmaz. Olmaz. Şeriat, şeriat arkadaşlar lügatta yol demek. Estağfirullah. Sümme cealnâke alâ şeriatin minel emri. Sümme bundan sonra cealnâ biz kıldık, yaptık ki seni alâ şeriatin bir yol üzerine yaptık minel emri. Bu din işinde bir yol üzerine yaptık seni. Ey peygamberim biz seni bu dinde bir yol üzerine yaptık. Bir yol çizdik sana. Fettebi'ha, o yola tabi ol.
O sana çizdiğimiz yola, o şeriat, o yol var ya, o yola tabi, o yoldan gideceksin. Ey benim peygamberim, o yoldan git. Ve la tettebi' tabi olma ehvâ ellezîne lâ ya'lemûn. Bilmeyenlerin hevalarına tabi olma. Bilmeyenlerin kendi kendilerine söyledikleri, kafalarından söyledikleri, hoşlarına giden onlara tabi olma. Ben sana bir yol verdim, o yola tabi olacaksın. Şeriat bu arkadaşlar. Biz şeriat lafzını normalde, hani lugavi manası bu. Şeriat lafzını dinin hük- hükümle alakalı, dinin hükümlerinde, hükümlerine kullanıyoruz. Dinin nesine kullanıyoruz? Hükümlerine kullanıyoruz. Dinin nesine kullanıyoruz? Hükümlerine, genel manada yani böyle kullanıyoruz. Hükümlerine kullanıyoruz. Tamam mı? Farzına, vacibine, sünnetine, müstehapına kullanıyoruz. Bu arada hüküm deyince yani fıkıh. Fıkıh arkadaşlar üç kısımdır. İbadat, muamelat, ukubat. Söyleyin. İbadat, muamelat, ukubat. Bak din, din öğretiyor size. İbadat, muamelat, ukubat. İbadat, ibadetler. Abdest, gusül, namaz, oruç, hac, zekat. Bunlar ne? İbadet. Bu şeriatın bir parçasıdır. Fıkhın bir parçasıdır. Şeriatın bir parçasıdır. Sonra muamelat, muameleler. Yani evlenmek, boşanmak, almak, satmak, borç vermek, kira vermek, ortak olmak, kefil olmak. Din deyince bizde sadece burası din. Din deyince bizde sadece neresi? Burası. Niye? Hadi yakalayın. Ha? Çünkü dünyaya dokunmuyor. Çünkü dünyaya ne yapmıyor? Dokun. Ama bunlar dünyaya dokunuyor. Bunlar karışmasın. Burası dünyaya ne yapıyor? Dokunuyor. Nasıl evleneceksin söylüyor. Nikah muamelesi nasıl olacak? Boşanmak nasıl olur? Din söylüyor sana. Nasıl alabilirsin? Nasıl satabilirsin? Sana din söylüyor. Din karışmasın. Din bana nasıl alıp satacağımı söylemesin. Ben nasıl işime geliyorsa öyle alır satarım. Piyasada nasıl tavsiye götüreceksen ben öyle alır satarım. Din bana şunu yap bunu yapma ne yapmasın demesin. Mesela birisi geldi Peygamberimize aleyhissalatu vesselam. Dedi ki ya Resulallah benden geliyorlar bir mal istiyorlar. Misal olarak söylüyorum. Bunu istiyorlar. Diyorlar ki şundan lazım bize. Tamam mı? O sırada bu benim elimde yok. O piyasada cari olan bir şey mesela şu anda. Nerede? Dikkat edin. Benim elimde yok. Şimdi Ebu Bekir geldi. Bak dikkat, otur otur. Dedi ki bana bundan lazım. Tarif etti bana. Tamam dedim. Kaç para? Sordu bana on lira. Tamam mı? Tamam sattım sana on liraya ben bunu. Ha, var mı mal bende? Sonra gidiyor. Mahmut Hoca'dan alıyorum bundan beş liraya. Geliyorum Ebu Bekir'e. Bunu on liraya ne yapıyorum? Satıyorum. Bu piyasada şu anda o her şey böyle dönüyor zaten.
Ucuzdan pahalıya kadar.
beş liraya alıp on liraya satması değil sorun. O sırada mal bende yok. Yok olan bir şeyi satıyorum ben. Yok. Dedi ki bana geliyorlar, benden böyle bir şey istiyorlar. Bu şimdi var. Bak bin dört yüz sene önce de varmış. Benden bir şey istiyorlar. O sırada bende olmuyor. Ona ben tamam sattım diyorum. Alışveriş yapıyoruz, anlaşıyoruz. Hatta gerekirse para da alıyorum. Ondan sonra gidiyorum ben. Bir yerden buluyorum. Ona ne yapıyorum? Veriyorum. Peygamberimiz ona aleyhissalatü vesselam la tebi' ma leyse indek buyurdu. La tebi' satma. Ma o şeyi ki leyse indek. Yanında olmayan şeyi satma buyurdu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Bak şeriat. Bak din. Dünyaya dokunuyor. Mesela şimdi diyelim ki ben Türkiye'deyim. Sen Amerika'dasın. Online. Benim marketim var. Anladınız demek istediğimi? Bir malzeme var orada. Sen Amerika'dan bana ne yapıyorsun? Daha böyle küçültelim, sorun yok. Ben İzmir'deyim. Sen İsta- sen Van'dasın. Van'dan bana siparişi veriyorsun. Ben İstanbul'dan alıyorum. Sen bana siparişi verdin, bana ödemeyi yaptın. Bende mal var mı? Var mı bende mal? Yok. Sen bana ödemeyi yaptıktan sonra ben İstanbul'daki toptancıma siparişi geçiyorum. Direkt hatta yeri geliyor hiç bana gelmeden İstanbul sana ne yapıyor? Malı gönderiyor. O da kazanıyor, ben de kazanıyorum, o da kazanıyor. Haram.
Peki hocam sitelerden yapılan da mı olmuyor şu an?
Şimdi bak elinde varsa sorun yok.
Mesela işte onu nasıl tespit edeceğiz?
Ben bilmem.
Var mı mesela?
Dur şimdi. Anladınız mı?
Anladım.
Bak, bak muamelat. Din. Din deyince sadece ibadet değil. Din deyince sadece ibadet değil. Sonra ne var? Muamelat. Bak ibadata sorun yok. Namaz kıl sorun yok. Zekat ver sorun yok. Aslında sorun sorun aslında sorun var. Niye sorun var biliyor musun? Yani sorun yok diyorlar, sorun var diyorlar. Aslında namazından bile rahatsız oluyorlar mı? Niye? Abi sen çok dindar olduğun zaman bu sefer buraları atlayacaksın sen. Sen dindar olduğun zaman, sen namazına sıkı olduğun zaman, o zaman alkol gördüğün zaman da, da rahatsız olacaksın sen. Değil mi? Laf söyleyeceksin ona. Yoksa nama, aslında namazın kendisinde sorun yok ama ama namaz zihniyeti sende yerleşti mi o ne yapacak? Çekecek o tarafa. Nereye dokunacak? Söyleyin. Dünyaya dokunacak. Din dünyaya dokunmasın. Mesela laiklik. Laik, la, çekmiyormuş, la çekmiyormuş. Laik, laiklik, laik. Ne demek?
Hadi söyleyin daha. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Yani sözlük tarifi böyle. Peki öyle mi? Değil. Hmm, mesela bu yirmi sekiz Şubat'tan sonra Genelkurmay bir kitapçık yayınlamıştı. Genelkurmay'ın İrtica Raporu diye. Ben tam askerden dönmüştüm o sırada. Orada görmüştüm. Yani Genelkurmay'ın kendi kitabı. Şey yazıyordu. İslam Hristiyanlık gibi değildir. Türkiye'deki laiklik de diğer memlekette Avrupa'daki laiklik gibi değildir. Her ne kadar laiklik dedikleri şey, şimdi bak, laikliğin aslı nedir? Laikliğin aslı nedir? Abi kilisenin bankası vardır. Kilisenin ordusu vardır. Tamam mı? Kilise krala diz çöktürür. Doğru mu arkadaşlar? Tamam. Laiklik budur. Kilise abi bizim devletimize karışmasındır. Kilise ne yapıyorsa yapsın, bizim devletimizin işine ne yapmasın? Karışmasındır. Tabi bizdeki böyle mi? <laughs> Abi sofra duasını adamlar biz laikiz sofra duası yapmayız diyorlar ya. Ha? Ama işte sen de kenarda dolaştığın zaman beş vakit namaz kılıyorsun, ondan sonra bu lafları söylüyorsun ama. Şey gibi. Oğlum beni Kabe'ye niye getirdin? Benim Kabe'ye ne işim var? Beni Umre'ye getir demek gibi. Beş vakit namaz kılıyorsun ama bu lafları söylüyorsun. Hiç böyle kazıyıp da altında bu lafın altında ne var? Bu laf nereye gidiyor? Bakmıyorsun. Ben böyle on yedi yaşlarındaydım. Neyse ikisi de söyleyeceğim herhalde. Konuşuyoruz böyle birisiyle. Laiklik mevzusu oldu. Dedim laiklik dinsizlik değildir. Böyle ben biraz heyecanlı konuşurum, tamam mı? Hala öyle bir terbiye edemedim kendime. Dedim dinsizlik değildir. Nedir peki dedi. O çok sakin konuşuyor. Nedir dedi. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır dedim ben böyle. Peki din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması ne demek dedi bana. Tamam belki heyecanlı konuşuyorum ama ben akıllıyım abicim. Tamam heyecanlı konuşuyor olabilir ama ben neyim? Ben akıllıyım abicim. Peki dedi din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, on yedi yaşında çocuğum ben ya. Peki dedi din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması ne demek dedi. Başka bir şey demesine lüzum yok. Ben durdum. Hakikaten abi ya. Yani din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması ne demek? Din demek ne demek? Bana doğru kelimeyi söyleyin.
Din demek ne demek? Bana doğru kelimeyi söyleyin.
Din demek din.
Tam doğru kelimeyi söyleyin.
Allah
Çık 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 çık.
Allah'ın huzurunda
Din demek Allah demek. Din demek ne demek?
Allah.
Allah demek. Din karışmasın demek ne demek? Allah karışmasın demek. Öyle değil mi?
Evet hocam.
Ben namaz kılıyorsam niye kılıyorum? Mevla emretti kılıyorum değil mi? Din karışmasın demek ne demek? Yani Allah benim devletime karışmasın demek. Bir dakika dur şimdi. Allah devlet işine karışmıyorsa, zaten karışmıyorsa, karışmasın demenin manası... Bak çocuk aklıyla düşündüğüm bir şey söylüyorum. Zaten karışmıyorsa, karışmasın demenin manası var mı? Bu, bu saçma sapan bir şey olur. Zaten karışmıyorsa karışmasın demenin bir manası yok. Eğer Allah karışıyorsa devlet işine, kim karışmasın diyebilir ki ya? Veya karışmasın diyen bir adam Müslüman olduğunu nasıl iddia edebilir ya? Karışmıyorsa sözün manası yoksa deli saçması bir şey yani. Hey ayakta durma. Niye ayakta duruyorsun? Denir mi bu çocuğa? Ha zaten durmuyor ki. Yani ne saçmalıyorsun dersin bana ya, çocuk zaten oturuyor. Allah devlet işine karışmıyorsa zaten sözün bir manası var mı? Yok. Karışıyorsa bir dakika ya. Dur bakalım. Hop. Ben Müslümanım. Dur bakalım. Anladınız mı arkadaşlar? Ama ve lakin böyle iğne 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 enjekte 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 enjekte. Sonra izole, soyutlama. Bırak ya o yobazlardan uzak dur ya. Cemaatten uzak dur, hocadan uzak dur, ondan uzak dur. Kuran oku, kendin yap. Doğru öğreneceğin kaynaklardan izole. Sonra bir taraftan da iğne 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 iğne. Beni niye Kabe'ye getirdin? Ben Umre'ye gidecektim. Anladınız mı arkadaşlar? Ha dünyada belli olmaz bu. Sen namaz kıldın oldu zannedersin. Ben yaptım oldu zannedersin. Ama toprağın altına indiğimiz zaman bunların hepsi açığa çıkar arkadaşlar. Tamam. Onun için kitaplardan, hocalardan, şeyhlerden, cemaatlerden, dindar insanlardan uzak durmayın. Ne kadar ortada durursanız biz insanız, illa sapacağız, kayacağız kardeşim. Biz insanız, illa sapacağız, kayacağız. İlla bir yerlere çarpacağız, sürteceğiz bizi. Biz insanız, tamam mı? Hocam ben böyle ip gibi giderim, hiçbir yere dokunmam diyebilir misiniz öyle? Yok abicim, nerede ya? Nerede? Ha, ip gibi gitmeye çalışacaksın ama illa eğilir büyülürsün. Tamam mı? Rüzgar eser, yağmur yağar, şimşek çakar, bir şeyler olur, eğilir büyülürsün. Abi ne kadar ortadan gidersen o kadar payın olur, o kadar az zarar görürsün. Tamam mı? Yolun ortasından gidiyorsun. Kaysan ne olur? Sen de dersin, biraz böyle panik olursun, biraz değil mi? Adrenalin olur böyle falan. Bir şey yoksa sağında solunda zaten bir şey yok. Varsa hafiften sürtersin. Ama yolun kenarından gidiyorsan Anladın? Şeriat hablini, tamam bitirdim arkadaşlar, saat tamam. Şeriat hablini elinde gel. Şeriat Allah'ımızın ipidir. Heh, dur. Bir, ibadat. İbadetler. İki, muamelat, muameleler. Tamam. Nikahla, ev, nikahla, talakla başlar. Buyu, alışveriş, işte borçluk, kefalet, şirket vesaire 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 vesaire. Tamam mı? Üç, ukubat, cezalar. Üç, ukubat, cezalar. Neye ne ceza verilir? Hadler var, kısaslar var. Şimdi Allah'ımız Celle Celaluhu bazı şeylerin, tabi ama biz teferruatlı iş arkadaşlar, kocaman bir ilim. Şimdi mesela hukuk, kalkıp adam ne kadar eğitim alıyor hukuk için? Dört sene, beş sene değil mi? Ya bu da öyle arkadaşlar. Bu da öyle. Yani biz öyle dedik diye, tamam dünyanın işi bu, tamam mı? Hani bizim iki kelimeyle anlatacağımız gibi değil. Dünyanın işi bu. Mevlamız Celle Celaluhu bazı suçlarda cezayı kendisi tayin. Şu şartlarla, şu şartlarda bu suç tahakkuk ederse bunun cezası budur. Bitti. O kadar. Bunun cezası budur. Ama her suçta Mevlamız cezayı ne yapmıyor? Tayin etmiyor. Tamam mı? Kazaya bırakıyor ondan sonra şartlara göre, duruma göre tazir deniyor mesela. Tazir. Yani o hakimin artık inisiyatifine kalmış. Yani kusura bakmayın, anlayın. Yani ulan bir daha yapma bak ha bacaklarını kırarım demesinden başlar. Ta idam etmeye kadar gider yani. O kime kalıyor? Hakime kalıyor. Tamam mı? Ama, ama, ama ehlinin işi o. Bu da ne arkadaşlar? Ukubat. İbadat, muamelat, ukubat. Bunların hepsi üçü birden ne? Fıkıh. Yani ne? Şeriat. Aslında şeriat, şey, yani biz bunlara şeriat diyoruz, tamam mı? Mesela bak inançla alakalı bir şeyden bahsettik mi? İşte ahkam derken bunu kastettim. Bir de bunun dışında bizim bir de ne kısmımız var? İnanç kısmımız var. Bir de ne kısmımız var? Ahlak kısmımız var. Değil mi arkadaşlar? Bir de kalple alakalı ahlaki kısımlarımız var. Ama biz şeriat, aslında şeriat bunların hepsidir. Aslında şeriat bunların hepsidir. Ama biz pratik hayatta şu üçüne şeriat diyoruz. Şeriat hablini elinde gel al. Şeriat bir iptir, onu eline al. Şeriat bir iptir, onu eline al. Kur'an-ı Azimuşşan'ın isimlerinden bir tanesi Hablullah'tır. Allah'ın ipi. Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden biri nedir? Hablullah. Allah'ın nesi? İpi. Yani insanları karanlıklardan, zulmetten, dünyanın batağından kurtarmak için Allah'ın saldığı iptir bize Celle Celaluhu. Tutunuyorsun, kurtarıyorsun. Ona sarılıyorsun, o iple beraber ne yapıyorsun? Kurtuluyorsun. Şeriat Allah'ın ipidir. Şeriat ipini eline al. Tarikat zevkini gönlünde gel al. Tarikat zevkini de gönlüne al. Tarikat arkadaşlar, hani dedim ya bak ne yaptık şimdi? Ahkamla alakalı kısımlar, inançla alakalı kısımlar, bir de ne dedik? Ahlakla alakalı, kalple alakalı kısımlar dedik. İşte tarikat burayla alakalı genelde. Tamam mı? Genelde.
Maarif ilmini zevkinde gel al. Bu marifet ince ilimlerinde zevkine var. Hakikat sırrını sırrında bul al. Bu hakikatin sırrına ulaş. Bunlar daha işte basamak basamak. İşler şimdi iyice yükseldi. Yani şimdi artık pirzola kısmına geldi, tamam mı? İşler yükseldi. Allah'ım nasip etsin arkadaşlar. Şeriat de olup hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim. Allah sonumuzu hayretsin. Mevla Teala eksiklerimizi telafi etmek nasip etsin. Telafi edemezsek de telafi etmek yolunda çalışmak nasip etsin. Mevlam affı mağfiret eylesin. Allah'ın hüsnü hatimi nasip etsin. Ama arkadaşlar yalnız başına olmaz. Kendi başına kalırsanız olmaz.